Sesli Cevap kanalına hoş geldiniz. Oşinografik nedir? Okyanuslarda yaşayan canlıların birbirleriyle ve çevredekilere etkileşimini inceleyen bilim dalına oşinografik denir. Okyanusları ve denizleri tüm özellikleriyle inceleyen bilim dalına oşinografi adı verilmiştir. Denizlerle ilgili araştırmalar yapan bilim insanlarına ise okyanus bilimci denir. Okyanus bilimciler farklı uzmanlık alanlarında çalışmalarını devam ettirirler. Okyanus bilimi. Bu alanlar, biyolojik oşinografi, kimyasal oşinografi, fiziksel oşinografi ve jeolojik, yer bilimi, oşinografidir. Oşinografi oldukça genç bir bilim gibi gözükse de kökeni insanoğlunun doğa hakkında ilk soruları sormaya başladığı güne kadar götürülebilir. Luigi Ferdinando Marsigli'nin de 17. yüzyılda İstanbul'da Venedik elçiliğinde çalışırken, İstanbul Boğazı ile ilgili çalışmaları da oseanografyanın ilk örneklerindendir. Oşinografik ölçüm. Oşinografi, suyun fiziki özelliklerini ve dalga hareketlerini, okyanus tabanlarının jeolojik şekilleriyle tortu tabakalarını, denizlerdeki bitkilerle hayvanların hayatlarını araştırır. Deniz ölçüm çalışmalarında önemli unsurlar, rüzgar, akıntı, dalga ve gel-git ölçümleri ve bunların yanı sıra deniz suyunun fiziksel, sıcaklık, tuzluluk, yoğunluk ve benzeri ve kimyasal özelliklerinin belirlenmesidir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizin sesiniz, sizin kanalınız.